Dayı dayı. Şu masadaki artist değil mi?
Hangisi?
De şurada sakallı. Dizilerde oynuyor bu.
Aa, Çamların Altı diye bir dizi vardı ya, orada oynuyordu ben. Artist.
Aa, ekmeğe bak. Hadi yapış yapış yapış.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar, afiyet şeker olsun.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz beldemize.
Hoş bulduk.
Televizyonlardan tabii bakıyoruz, hep tanıyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yapalım mı bir şeyler abi?
Efsuncuğum, sen söyle, arkadaşlarına çalsınlar.
Halil Sezai'den çalsanız.
Evet. Kimdi o be?
Ali Sezai veya gitarcı.
Sakin bir çocuk var ya be. Perçem var burada tabii. Ali Sezai var repertuarımızda da. Şimdi bu sazlarla sevimsiz olur. Bir klasik yapalım.
Olur, tamam, olur.
Sevmekten kim usanır diyelim.
Aa, <laughs> güzel.
Evet. Gel bakalım.
Kaç kere yemin ettim, kaç gönüllere girdim, sensiz yapamıyorum ah, bak yine geri geldim.
Çıktı hepsi çıktı.
İster yüzümü gül,
Hani abicim burada insandan çok kedi var.
İstersen ağlat beni.
Efsun! Allah! Ne yaptın lan sen?
Ne yaptım abi?
Ne diye kışkırtıyorsun kediyi?
Zıt dedim abi.
Ulan niye zıtlıyorsun kediye?
Ne diyeceğiz canım kediye merhaba mı diyeceğiz? Zıt dedi ki karın rahat etsin diye. Allah Allah.
Ulan ben sıçayım.
Gelmeyin lan bir daha. Klarnete bir şey demedik, bir de saksafon alıp gelmişler. Hadi. Hadi.
Bizim yüzümüz gülmeyecek mi be? Allah Allah ya.
Sattığı evler mahkemelik, evleneceği adam da evli çıktı. Eyvah eyvah.
Ya ay ben seni yerim, sen kimsin ya? Allah Allah. Müjgan ver bakayım şöyle ya.
Hadi hoppala dedeye hoppala.
Ay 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 ben seni yerim, ben seni yerim. Ay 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 ay.
Oo baba hoş geldiniz.
Oo damat hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Gel bakalım ya. Gel.
Rahat geldiniz mi? Hoş geldiniz.
Geldik geldik, gel bakalım. Gel.
Merhaba babacığım.
Ha, sağ ol canım.
Nasılsınız?
Gel.
Ay canım benim ya.
Anne hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Bayram Berk. Nasıl büyümüş mü?
Maşallah çok büyümüş ya. Maşallah vallahi çok büyümüş ya. <laughs> Damat. Berk bebek geldi, şimdi masraflar arttı tabii. Nasıl gidiyor senin çalgı işleri?
Çok şükür baba, yuvarlanıyoruz.
İyi, iyi, iyi.
Edremit.
Heh.
Sen şimdi Berk mi dedin bebeğin ismine?
Evet Berk dedim. Berk koyduk ya adını torunumun.
Olur mu be ya? Biz bayram koyduk ya onun adını.
Berk benim rahmetli babamın adıdır. Uygundur efendim, uygundur.
Berk miydi babanın adı?
Evet, Berk Paşa. Vallahi bir yumrukta köhlanı yere indirdi şerefsizim.
Benim dedem de sığır çobanıdır. Ama ne çobandı be. Bir kış kardan yollar tıkandı. Köylü de aç tabii. Dedem kesti kesti yedirdi hayvanları bütün köylüye. Öyle iyi bir adamdı benim Bayram dedem. Bence en münasibi Bayram.
Yeter artık efendim. Bırakın da annesiyle babası karar versin. Hüseyin?
Vallahi biz Bayram Berk diyoruz da ben yalnızken sadece Bayram diyorum.
Ay tamam canım yeter. Yazdırıverirsiniz Bayram Berk diye. İsteyen istediğini der.
Bayram Berk Badem. Bu ne ya? Kolonya markası gibi. Allah Allah.
Edremit.
Ha.
Aa!
Ha.
Yeter canım. Zehir etmeyin şu günü rica ediyorum.
Hoş geldin Kadri.
Merhaba yine abla. Duyunca hemen geldim. Geçmiş olsun.
Ayrola kız?
Gazetede işte.
Firuzan ablanın haberi var gazetede, onu diyor.
Yok, onu demiyorum. Ekini ekini.
Eki mi?
Ne o? Ver bakayım ya, ver. Allah Allah. Ver şuraya.
Neymiş ver bakayım şunu şöyle be.
Damat, işler iyi gidiyor ha. Aksiyona devam. Maşallah. Maşallah, bu ne ya? Yetti be.
Ya
Ay, duyacaklar Edremit.
Duyarlarsa duysunlar. Kabahat sende zaten. Çalgıcıya kız verirsen böyle ol işte. Benim torunumun istikbali düttürüye mi kalmış ya? Lafa bak lafa. İşe saksafonla gidecekmiş. E o da kırılırsa ne olacak? El birliğiyle bir zurna alırız artık. Bayram Berk bebek büyüyünceye kadar peşrev meşrev devam. Yeter be. Ha.
İyi tamam canım. İşte lokanta açıyorlarmış ya. Dedesiyle babası destek olacaklardır herhalde Edremit.
Yok ya yok. Deli bunlar net. Baksana deveyi kesip sucuk yapmışlar. E klarnet de yok şimdi ne olacak? Bana bak Necla. Ben sağlamcıyım. Bu çocuğa gerçek bir iş bulmanın zamanı gel de geçiyor bile ya.
Hayırlı akşamlar. Babam haklı anne. Ben sazıma güvendim ama olmayınca olmuyor demek. Şimdi bebek de var. Ben ailem için her şeyi yapmaya hazırım. Takdir sizin.
Aferin. İşte benim damadım. Aferin.
Dediğim gibi komutanım. Önce sözleşmeli. Sonra bakalım inşallah muvaffak olursa kadroyu da zorlarız.
Sağ ol başkanım. Güvenini boşa çıkarmayacak Hüseyin. Değil mi Hüseyin?
Tabii.
Aferin.
Herkese eşit muamele. Kıyak yapma, göz ardı etmek yok. Kimse geyikliğin aklını yiyemez.
Tabii.
Dayı bu çöp ne burada ya?
E ben atmadım ki onları. Benim çöpüm değil onlar be ya.
Allah Allah, senin çöpün benim çöpüm var mı ya? Ne olur alıp da atıversen. Neyin eksilir yani? Allah Allah be ya. Allah belanı vermesin. Tertemiz olacak buralarda çöp görmeyeceğim bir daha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Taze mi?
Kendim çıkarıyorum abi, buyur.
Kaç para?
Yok istemez abi, afiyet olsun.
Sen belediyeye rüsum ödedin mi burada tezgah açmak için?
Aa, vermedik abi.
Olmaz, ödeyeceksin.
Yo benim ettim de bu durumdaki sen ne yanacaksın abi?
Kardeşim hakkında şikayet var. Şimdi sen kaldır. Ben gidince tekrar geri koyarsın.
Aa, Aa, en civcivli zamanı şimdi.
Ee mi?
Niye kaldırayım tezgahı?
Senin başlarım civcivine de pilicine de şimdi. Artiste bak ya. Sana iyilik de yaramıyormuştu. Hakkında şikayet var diyorum. Sen ilk günden beni suçlu mu çıkaracaksın?
Ya yarısını sen yuttun midelerin zaten artık. Neyini kaldırayım?
Senden ötürü. Senden ötürü. Tuzak kuruyorsun, tahrik ediyorsun, sokuşturup duruyorsun ağzıma ikide bir. Vallahi alayını kedilere atarım. Kaldıracaksın.
Görüyorsunuz değil mi? Balina gibi yutuyor midelerimi sonra kovuyor beni. Allah vekil. Hepiniz şahitsiniz, yukarıda Allah var. Ey cemaat-i Müslüman bir ses çıkar, bir ses çıkar. Dört çocuğum var benim. Yazık günah değil mi? Ne yer ne içerler.
Parasını alsana sen. Niye insanlara şey yapıyorsun?
He.
Buyur. Buyur. Şapkacı. Gel buraya. Şapkacı.
Abi bu vallahi yetmez ya.
Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel burayı. Gel. Gel burayı. Yemek kafanı kopartacağım yakalasın seni.
Gerizekalı.
Aa.
Ulan yine mi sen?
Hoş geldiniz abi, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor tatil? Merhaba yenge. Kusura bakmayın, bir çarpışma yaşadık. Hep bu şapkacılar yüzünden. Kanımızı emiyor bunlar. Kanımızı, kanımızı. Satmayacaksın buralarda bak, rahatsız oluyor insanlar. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buralardayım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. İlan Geyikli Belediye Başkanlığı'ndan bildirilmiştir. Balık haline sardalya balığı gelmiştir. Kilosu 7,5 liradır. Halkımızın dikkatine. Öf. Bana ne be ya sardalya balığı gelse? Ben geberdim ya, bu iş bana göre değil kardeşim. Ben müzisyenim ya, bana ne ya? Etimden, budumdan, sütümden ne oluyor ya? Ben davul çalarım, yine yapmam bu işi. Ama benden ötürü. Benden ötürü eşeklik bende. Ben kötü olamıyorum ki. Şeytan diyor al karşına kayınpederi. He? Kayınpeder, kayınpeder de. Gel bakalım burayı de. Bugüne kadar sen mi doyurdun bizim karnımızı de. Ne karışıyorsun işimize de. Ne olmuş yani?
Hüseyin değil bu canım.
Hüseyin. Dün yediğin hurmalar. Gelir böyle kıçını tırmalar işte. Sardalya balığı gelmişmiştir. Bana ne lan sardalya balığı gelse?
Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum sana. Yazıklar olsun.
Babacığım ilk gün gerginliği oldu diyelim. Ben kendimle konuşuyordum.
Duydun mu Necla? Sertifikalı deri. Kendinle konuşuyormuş. İçinden konuş.
İnsanlık hali hayatım, olur böyle şeyler.
Özür dilerim yani.
Özürü başkandan dilersin yarın. Bakalım kabul edecek mi? İtibarımızı beş paralık ettim be.
Bakayım ben.